Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok uzun zamandır gelmeyen Penumbra videosunun tam üçüncü bölümünü atıyoruz. Bugün yanımda yine Berat var. Ee, şu şarkının kesilmesini istiyorum hemen. Bir dakika. Kapı şunu iki dakika ya. Dediğim gibi şu an yanımda Berat var. Ee, Berat sözü bırakarak oyuna başlayacağım. Hemen.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Penumbra'nın birinci bölümünde, ikinci bir de şimdiki çektiğim bölümde yine ben varım. Ümit bensiz bunu çekemiyor. Başka diyecek bir şeyim yok. Başlayalım. Zaman kısıtlı.
Aynen, zamanımız kısıtlı şu an. Ee, Penumbra'da dediğim gibi tabii Berat, ya nasıl diyeyim, ben dediğim gibi ben başta da dedim yani geri, gerilim bu tarz oyunları oynayamıyorum. Şimdi diyeceksiniz Penumbra'nın neyinden korkuyorsunuz? Şimdi Penumbra bu oyun zaten çok eski bir oyun. Ee, yeni oyunlar var mı? Evet var. Ne var? Outlast tarzı oyunlar çıktı. Yeni oyunlar var. Falan cart curt falan fıstık. Ama ben oynamıyorum. Öyle yani. Hemen buradan devam edeceğiz. Ulan burada mı kalmıştık biz be? Dur ya. Şuradaydık. Neyse. Şu hemen Options'tan şu game. Şunun sesini yükseltiyorduk. En son hatırlarsanız bir tane şeyde kalmıştık. Ee, sa- saatimi kontrol ettim mi acaba? Tamam. Ee, tam kırk beş geçe olay budur. Ee, şu yatağı atıyorduk. Yatak. Yatak gelmiyor lan. Şeyde kalmıştık işte. Ee, havalandırma deliklerinde kalmıştık ama bir türlü geçememiştik. Yani ben gerçekten orayı nasıl geçeceğimi gerçekten bilmiyordum. Ee, Penumbra'nın bu oynadığım serisiyle ilgili de YouTube'da falan pek video yok. Penumbra Overture, Overture'un falan videoları var. Bunun yok pek. Abi bu bukta kaldı bu yatak, kapanmıyor. Şöyle kapatalım. Bir tek şu kaldı. Abi senin ben vanana ya. Nasıl ulaşacağım sana ben? Oğlum ben seninle mi uğraşacağım bir bölüm boyunca ya? Oğlum vanayı açma, kapa lan, kapa lan. Allah salak, kapa bak. Ha kapandı. Kalk lan, kalk yerden. Yerde niye yatıyorsun? Dur lan, bizim ışıldağımız vardı. Ee, evet devam ediyoruz. Buraları biliyorduk. Havalandırmadan böyle havalandırma açılıyordu, gerilim yaşanıyordu falan.
Burada Allahu Ekber diyorduk falan. Korkmuştuk bayağı diğer bölümde. Yani sizi temin ederim ki ben buradan devam etmedim yani o bölümden sonra. Gerçekten etmedim. Fakat ne eksik olduğunu hatırladım. Ne eksik olduğunu hatırladım. Bir tane bir alet hırdavat var. Onu bulmamız lazım. Şu şey deliğini açmak için. Dur be dayı. Çık lan sen. Aa, fişek var. Aa, bu ne? Ha şey karışım. Bu ne yapacağımı bilmiyorum. Fişeği alalım. Burada mıydı lan o alet? Yok. Yok, çık buradan. Ee, şey şeklinde, T şeklinde bir alet vardı. Levye gibi. O aleti kullanacağız. Havalandırma deliğinin bir tanesini açmak için. O yüzden bir adım geri gidiyorum. Lan canavar buradaydı. Canavar yaşıyor mudur? Ananı sikim, yaşıyor canavar. <laughs> Canavar yaşıyor oğlum. Şarkı çalıyor, duymuyor mu? Ya sokarım canavarının şeyine ya. Bak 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 pezevenge bak pezevenge. Seni pezevenklerin elinden gittim aldım. Gel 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 gel. Gel topla gel pezevenk, o kadar korkmuyorum artık senden. Gel gel bak seni bekliyorum, şu kapının ağzına gel. Kapının ağzına gel. Kapının ağzına gelmelisin. Gelsene. Götoş. Kayboldu lan canavar. Canavar bey. Nerede lan bu? Ananın ağzı. Oğlum sen yattın, beni mi bekliyorsun lan orada? Gel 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 topla gel. Gel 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 buraya gel buraya bak, seni burada bekliyor olacağım. E hadi gel artık. Ananı sikim geldi. Çek şunu. Ha öldü mal. Salak, ölürsün öyle geri zekalı. Sen nasıl bir yaratıksın ya? Ağzı burnu gözü yok ya. Gözün yok ya, daha gözün yok, canavar oluyor. Birini yemiş burada zaten. Bir kız yemiş herhalde, polardan belli. Yok oğlum ben ben niye buraya gelip duruyorum ya? Hemen buradan kaçasım gidesim var. Ha şu alet. Aha. Bulduk beyler. Bulduk. Şu T A şeyindeki alet lazım bir de. Evet devam ediyoruz. Şu ışıldağımızı açalım. Şuradan şöyle devam devam devam.
Ee, Penumbra bazı arkadaşlar böyle yorum aldım. Hani niye Penumbra çekiyorsun? Hani şimdi şey var. Ne derler? Ee, ne neydi lan oyunun ismi? Yeni bir tür oyun vardı ya. Şey neydi lan? Harbi oyunu unuttum. Biraz önce dedim oyunu. Ne, ne demiştim lan? Ee, yeni yeni çekmeye başladılar onlar da. Kamera açıp kapıyorsun falan. Ulan <laughs> iki dakika önce dediğimi unuttum ya. Neyse dur, aklıma gelecek o birazdan. İşte onu neden çekmiyorsun dediler. Ben inşallah çekeriz dedim. Yani elimde olmayan bir oyunu çekemem tabii ki. Bir yerden temin etmesi de zor benim için şu an. Çünkü internetim yok. Yani yok yani. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim yok. Şu cam şeyi at şey. Ee, videoların sağ üst köşesine, sol üst köşesine şey şeyler ekleyeceğim. Ee, onları da yapmayı öğrendim, biliyorum. Fakat eklemiyorum. Onları da yapacağım. Yani sol üstte bizim logoyu, işte sağ üstte benim kafayı monte edeceğiz. Ya kafayı derken yani görüntümü edeceğiz. Görüntü edeceğiz etmesine de kamera bulmak gerekiyor bir yerden. O da ayrı bir konu zaten, onu da bulacağım. Neyse ne. Hmm, burada tahtalar var. Uuu, frisbee var burada. Uçmadı. Bu ne oğlum? Para basma makinesi var burada sanki. Ne olduğunu çözemedim. Aa fişek. Aa pil. Aa yine pil. Oğlum bu niye pil verdi? Pilli bir şeyler mi olacak hani? Pil harcamamız gereken. O değil de biz niye medeniyette yaşamıyoruz? Niye böyle garip mahzenlerde biz dolanıyoruz ya? bin dokuz yüz yetmiş üç müydü? Şifre. Öyle bir şey. doksan üçtü lan, dur. bin dokuz yüz doksan. Dur lan, bin dokuz yüz doksan üç değil. Lambayı bile tutabiliyoruz yani, o da ayrı bir konu. Neyse. Ee, burada bir şey yok. Uuu, bak burada uzunca bir koridor. Çocukların elinde. Siktir. Korkmam ki ben, korkmam ki. Fişek atsana lan. Şunu şuraya at. Önlemimiz olsun. Burada ne var? Ha, şu üstü gösterdi. Üstteki aleti mi alacağız?
Aküler. Şu aküler bir boka yaramıyor. Be careful yine var burada. Bu be careful'ı zaten söveceğim sonunda. Şurada bir kapak. Şurada bir garip bir alet. Şurada tahtalar. Şurada bir tahta. Şurada bir mekanizma var. Ne işe yarıyor bunlar? Bu ne lan? Çalışmıyor lan bu. Oğlum hurr diye bir ses çıkıyor da ne? Aha. Abo şey kalkıyor lan. Lan şunu alacağız herhalde. Şu üstteki aleti alacağız. Tamam, ben olayı anladım. Bunu şey gibi kullanacağız. Ee, merdiven gibi. Ya bunları üst üste mi koyacağız? Ne yapacağız? Ne istiyorsun benden? Tövbe estağfurullah. Gel sen şuraya, gel gel gel. Gel gel gel. Geleceksin. Kaldıramıyor mu bunu ya? Ulan ne beceriksiz insansın sen. Dur şunları bir, biraz daha kaldırayım. Ya şimdi buradan mı çıkamıyoruz yani? Olay bu mudur yani? Ya Allah'ım ya Rabbim. Sen şimdi yine buraya gel. Sen bana lazımsın. Ama sen niye düştün şimdi? Niye öyle bir salaklık yaptın? Hani niye düştün? Beni niye zor duruma sokuyorsun? Bak ya, florasını söveceğim şimdi. Zıplanmıyor abi. Floresanı engelliyor ya. Hay floresanına sokayım. Şunu azıcık daha indir. Onu değil lan. Şunu. Şunu heh. Heh. Abi Wipeout mu oynuyoruz, Penumbra mı oynuyoruz belli değil ya. Heh. Aldım. Ney bu? Bunu bir yere sokacaksın diyor. E, kapıya sokalım. Şurada bir kapı var yani. Kapı kapıya benzer ma. Ne bu? Bir giriş var. Size mi sokuyordu? Ne yapıyorsun? Yo. Berat bunu nereye sokuyordu lan?
Bilmiyorum ki. Hatırlamadım burayı.
Işıklar kesildi falan. Sana mı sokuyoruz lan?
Anahtar manahtar vardı bende. Şunlar ne boka yarıyor onları da bilmiyorum. Herhangi bir fikrim yok. Aa, bunlar birleşiyor mu? Has, birleşti lan bunlar. E birleşince ne oluyor bunlar peki? Dur. Şunlar sen, sen lazım değilsin bize ya. Burada kaldık mı oğlum biz ya? Böyle olamaz bu. Olamaz. Ee, herhangi bir fikrim yok ne yapacağım hakkında. Sana mı sokacağız? Ne yapacağız? Oğlum herhangi bir alet malet yok ki burada da, bakayım ona. Ona göre. Ulan her yerde enerji içeceği vardı. Burada yaşayan yok diye sanıyorum yani, o derece. Hay Allah. Ne diyor? Anlamam gerekiyor. Beyinsiz zaten bir bok anladığın yok ya. Hayır. Yok abi, ben burayı çözemedim. Oğlum bir şeyleri mi birleştiriyoruz? Ne yapıyoruz? Sen işimize mi yarıyorsun? Ne yapacaksın? Hay kapına sokayım. Kıracağım kapını ya. Oğlum. Havalandırma deliğine mi gireceğiz? Vur lan. Hasiktir. Adamsın Berat. Oğlum biliyorsun lan sen bu işi. Berat gösterdi beyler. Berat eliyle gösterdi, konuşmadı. Ama iyi yaptı yani. De ne bu? Ne boka yarıyor? Oğlum bir şey kesiyor bu. Aa not. Aa not bulduk lan.
Notlarda mı not? De notları neyle açıyorduk biz?
Defterde olmasın. Deftere bak.
Tamam. Hay ben senin oyun yama yapan adamın götüne koyayım ya. Salak, gerizekalı aptal. Oğlum bir bok anlayamıyorum ki, baksana şuna ya. Not yok abi. Notlar listesinde not var ama hop tıklıyorum not yok. Abi bak, ne yapacağımı bilmiyorum ki. Tamam, bu alet çalıştı. Bu ne makinesi? Paraya benziyor lan bu. Fişe soktun, tamam anladık. Ee, ama oraya ne sokacağız yani?
Bir tane birleşim yaptın ya.
He.
Onu buna dökmeye dene.
Birleşim mi? Ha şunu diyor. Hayır diyor bak. Hayır. Ne olamaz. Ee, aa bak dur anladım. Dur lan dur. Acaba böyle mi? Evet, anahtarları birleştireceksin. Evet. Ben de diyorum bu makine ne ya? Anahtarları birleştirdik. Bir tane altın anahtar oldu işte. Evet, yok boktan bir şey oldu ama. Hadi altın anahtarla gidelim. De bu kapıya anahtar girer mi şimdi? Hayır. Niye girmiyor? Şuraya geri de giremiyoruz. Buradan devam edeceğiz. Bu, bununla alakalı bir şey yok sanki ya Berat. Şu lan şu aynen. Git şuraya doğru ilerleyelim. Ya anahtar sana mı girecek dayı, ne yapacaksın ya şimdi? Kapı yok ki kapı. Ama not vardı yerde ya. Ulan var ya herhalde o notta yazıyordu şifre aslında. bin dokuz yüz doksan üç bin üç dokuz dokuz bir. Abi var ya ben bu oyunu yapan adamın, yamalaştıran herifin ağzına sıçayım, o kadar yani. O derece yani. Bu kadar ya. Vallahi bu kadar. Neyse şuna, ya, şunlara bir daha bakalım açılıyor mu? Yapılacaklar listesi diyor. Yapılacaklar yok.
Bu oyuna ya yama indireceğim ya da bu oyunu oynamayacağım abiler. Öyle bir şey olacak yani. Neyse saatimizi bir kontrol edelim. Saatimiz dolmuş arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Penumbra'nın yeni serisi gelir mi bilmem. Ben gerçekten bu kıl oldum bu yamaya. Onun için farklı bir korku oyunu tem- korku temalı bir oyun bulabiliriz. Ee, neydi lan o? Ya o, o oyun aklıma gelmedi gitti ya. Ya oğlum şeyler oynuyordu hatta. Ee, Onurlar falan oynuyordu. Neydi o? He? Abi bir dakika abi, o oyunu nasıl bilmiyorum? Oğlum şimdi açıp bakacağım, o derece kıl oldum ya. Ee, dur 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 aklıma gelecek ya. Neydi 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 lan neydi oğlum? Kafamı şuna koyup keseceğim ben o derece yani. Kameralı bir oyundu lan. Deliler Hastanesi'nde takılıyordun lan. Oğlum adı aklıma gelmedi. Allah benim belamı versin. Şimdi açıp bakacağım o derece. O video bittikten sonra bakarım. Neyse arkadaşlar ya oyunu oynayacağım yani, anladığınız gibi böyle kamerayla dolanıyorsun deli de hava gibi. Öyle aşağıda Deliler Hastanesi'nde böyle saklanıp duruyorsun falan, zombiler kovalıyor. Onun gibi bir oyun olabilir. Ee, ama Penumbra'yı bilmiyorum gerçekten çeker miyim çekmez miyim. Böyle saçma sapan şeyler işte yama yapan herifin mallıkları falan derken. Ee, böyle uzun zamandır bir video gelmiyordu Penumbra ile ilgili. İyi oldu gelmesi çünkü gerçekten devam edip etmeyeceğimi de ben de bilmiyorum. Neyse. Ee, hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.